Selamünaleyküm arkadaşlar. Üçüncü videomuz olan kanalımızın üçüncü videosu Eğitici Çocuk Oyunları serisinin ikinci videosu olan piyano oyunuyla devam ediyoruz. Burada geçen videomuzda Unity'nin tanıtımı, sahne yönetimi ve biraz arayüzle alakalı bir şeylerden bahsettik. Bu videomuzda ise fareyle tıklama ve ses kaynaklarıyla alakalı küçük bir piyano oyunu yapacağız inşallah. Bu oyuna başlamak için öncelikle daha önce açtığım projeden şu anda ana sahnedeyiz. Piyano oyunu sahnesine çift tıklayarak o sahneye geçiyorum. Şimdi piyano oyunu sahnemizde şu anda boş, sadece kameramızda bir ışığımız var. Arayüzlerle alakalı pek bir şey yapmayacağız aslında. Burada 3 boyutlu tasarımla alakalı bir şeyler yapacağım için şöyle bir sahne penceremi biraz daha göz önünde bulunduruyorum. Şimdi ben bazı nesnelere tıklayarak ses çıkarmak istiyorum. Yani piyano sesini çıkartacağım. Bir nesneye tıklayacağım fareyle ve piyano sesini çıkartacağım. Birkaç tane piyano tuşu olduğunu düşünün yan yana. Bu piyano tuşlarına basarak farklı sesler çıkarmayı hedefliyorum. Ses özelliklerinden bir şeyleri değiştirerek. Bunları yapmak için arkadaşlar öncelikle 3 boyutlu bir piyano butonu eklemem lazım. Bu kübe daha çok benzediği için küp ekliyorum arkadaşlar. Bir tane küp ekledim. Şöyle F tuşuna basarak, pardon ismini değiştiriyorum. Küpün ismini şöyle piyano butonu diyelim. Piyano butonu. Piyano butonunu sahnemizde F'ye basarak yakınına geliyoruz. Şimdi bu piyano butonumuz, kameramız nerede bizim? Şöyle kameramıza da bir bakalım. Kameramız arkadaşlar çok uzağı gösteriyor. Biz mesela şunu şöyle yüze çeksek ne olur? Kameramızın büyüklüğünü bu. Kameramız şu anda butonumuzu görüyor mu? Şöyle bir yandan bakalım. Şöyle şu yandan bakalım. Şimdi bizim piyano butonumuz nerede? O piyano butonumuz alakasız bir yerde. Bunu sıfır noktasına çekiyorum. Bu şekilde soldaki ekranda gördüğünüz şekilde piyanomuz, kameramız butonumuzu görüyor. Kameramızı biraz daha düzenlemek istiyorum. Ben şöyle biraz daha yukarı çıkartıp şöyle biraz daha döndürmek istiyorum. Şöyle baksın. Şöyle baksın. Biraz daha şöyle yukarı ve ileri yapmak istiyorum. Biraz da butonumu uzatacağım arkadaşlar. Şöyle piyano butonumu alıyorum. Bunu Z'de biraz uzatmak istiyorum. Şöyle piyano butonumuz. Şöyle. Buradaki sayılar çok önemli değil ama 6 olsun öyle. Tamam.
Şimdi piyano butonumuz bu. Piyano butonumuzun kod tıkladığımızda kod çalışması için bunu arkadaşlar tıklanmayı algılamak için bir collider olması lazım. Yani bunu fare tıklandığında şu anda bu yazacağımız kodda collider tam olarak gerekli mi bilmiyorum ama oyunlarda mesela bir ışın gönderip bir ışının bir yerine çarpmasını ve o nesneye algılamasını istiyorsak bir collider'ımız gerekiyor. Collider aslında ne demek, ona da gireyim o zaman 3 boyutlu nesnelere girdiğimize göre. Collider nesnemizin etrafını sarmalayan görünmez bir paket arkadaşlar. Bu paket ne işe yarıyor? Bizim fiziksel olarak nesnelerin birbirine çarpışmasını, birbirlerinin içerisinden geçmesini, dokunmasını algılamamız için bu görünmez collider'lara ihtiyaç duyuyoruz. Bu şekilde fiziksel yönünü, nesnemizin içerisinden başka nesneye geçirip geçiremeyeceğini, hangi nesnelere dokunduğu gibi özelliklerini collider'larla tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Collider kısaca bu şekilde anlatabilirim. O zaman 3 boyutlu nesnemizi oluşturduk kübümüzü. Kübümüzde ne var? Kübümüzün bir şekli var arkadaşlar. Mesh'i var. Yani mesh demek 3 boyutlu bir modeli var. Tamam. Modelimizin üzerindeki rengi, resmi ayarlayan bir mesh renderer'ımız var. Burada çeşitli materyaller kullanabiliyoruz. Bunun materyalini birazdan değiştireceğiz. Bunların da çeşitli özellikleri var arkadaşlar. Buradan ben nesneme bir kod dosyası eklemek istiyorum. Yalnız kod dosyasını doğrudan buradan eklemek yerine daha düzenli olmak için kodlar klasöründen, hatta kodlar klasörü de değil, bu ana sahnenin kodları. Ben piyano oyunu ile alakalı bir klasör oluşturmak istiyorum ki piyano oyunu ile alakalı her şeyi o klasöre alayım. Her şey karma karışık olmasın. Piyano oyunu diye bir klasör açtım. Bu klasörün içerisine kodlar diye bir klasör açıyorum. Kodlar ve kodların içerisine de yeni bir kod dosyasından create C# script'ten kod alt çizgi piyano mu yazdım? Piyano alt çizgi buton. Kod piyano buton diye bir kod dosyası. Bu kod piyano butonu şöyle piyano butonumuza almak istiyorum arkadaşlar.
Piyano butonumuzu seçtim. Kod piyano butonumuzu ister şöyle getirebilirim. İster şurada bir yere koyabilirim. İster add component ile buradan seçebilirim. Mesela burada kod piyano butonu diye buradan da seçebilirdim. Çeşitli yöntemleri alabiliriz. Şimdi kod piyano butonuna tıklayalım. Şimdi bilgisayar biraz zorlanıyor şu anda. Kod piyano butonundan ben yine update ile start'ı kullanmayacağım ama start'ın yapısını kullanmak istiyorum. Şimdi fareden bir şeye bastığımda algılaması için Unity'de hazır bir komut var. Arkadaşlar, hazır bir metot ismi var diyelim. On mouse down. On mouse down. Şöyle kendi yapısı olduğu için hiçbir şey yazmama gerek yok. Şöyle yapalım tekrar. On mouse down. Private void on mouse down diyor. Burada fareye basıldığında ne yapacağımızı burada söyleyeceğiz. Debug nokta log'dan buna basıldığında çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bakalım. Burada bana tıklandı desin. Bu nesneye tıkladığımızı algılayacak. CTRL S ile kaydediyorum. Buraya geliyorum. Şimdi şurada daha iyi görebilmek için arkadaşlar, şurada konsolumu açıyorum. Yine şurada clear yapıyorum. Şuradan tıkladığımı algılayacak. Şöyle şunu büyüteyim. Şunu da yerden baktırayım. Şöyle play'e bastığımda arkadaşlar ben mavi olmasını bekleyeceğim. Evet. Yine Calibrate ile alakalı sıkıntı değil. Buradan mouse'a tıkladığımda boş bir yerlere tıkladığımda hiçbir şey olmuyor. Ama buraya tıkladığımda bana tıklandı. Şöyle bunu clear yapayım. Bakın boş yerlere tıkladığımda hiçbir şey yok. Ama buna tıkladığımızda iki tane çalıştı. Neden böyle oldu? Şöyle tek tıklıyorum. Tek tıklıyorum. Demin sürttürerek tıkladım. O yüzden şey oldu. Sadece tek tıkladığımda tıklamayı kabul ediyor. Tamam. Şimdi buna tıklandığında ses çıkarmasını sağlamam lazım. O yüzden şunu durduruyorum. Ses çıkarması için arkadaşlar bunun bir audio source olması lazım ve de bir ses dosyamız olması lazım. O zaman biz piyano oyununa gelelim. Buraya bir ses dosyası ekleyelim. Nasıl ekleyeceğiz bunu arkadaşlar? Bilgisayarımızda bulunan bir ses dosyasını sürükle bırakla bunu yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, ben müzik dosyasını buraya buldum arkadaşlar. Müzik dosyasını bulduğum yer ise burada Quill 18'in bir piyano yapma ile alakalı tutoriali var. Burada müzik dosyasında kendi içerisinde projenin kaynak kodlarını da vermiş arkadaşlar. O piyano sesini ondan indirdim. Buradaki çeşitli kodlardan da şimdi yararlanacağız. Şöyle gösteriyorum. Şimdi OnMouseDown bana tıklandığında arkadaşlar ben bir ses dosyasını çalıştırmam lazım. Ses dosyasını göstermem için bu piyano butonuna burada ses dosyasını şöyle piyano butonunun üzerine bırakıyorum. Piyano butonunun üzerine bıraktığımda o otomatik olarak bir audio source, ses kaynağı ayarladı arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Audio source ayarladı ve bu audio source arkadaşlar audio clip olarak, ses dosyası olarak bizim eklediğimiz piyano sesini ekledi. Şu anda oyun çalıştırdığımızda play on awake, yani çalıştırıldığında sesi çalıştır gibi bir şey seçili olduğu için ses çıkacaktır play'e bastığımızda. Şöyle şu anda bir sistem sesi duyuldu. Siz de duydunuz mu tam emin değilim. Çalıştırdığımda bir kere çalışıyor ama ben tıkladığımda herhangi bir bana tıklandığı oluyor ama şöyle konsoldan baktığımızda bana tıklandığı oluyor ama ses gelmiyor. Bunu ayarlamak için arkadaşlar kod dosyasına gidiyorum. Öncelikle şu play on awake'i kaldırıyorum ki her çalıştığında çıkmasın çünkü bir sürü butonumuz olacak. Hepsi aynı anda ses çıkarmasınlar. Hemen fareye tıklandığında ben kod dosyamı çalıştıracağım. O yüzden hepsini tekrar yazmayacağım ama hepsinin ne işe yaradığını şu anda söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi normalde şunu görmeyelim. Şöyle şunu görmeyelim arkadaşlar. Şunu da görmeyelim. Şimdi normalde on mouse down'la bastığımızda ses dosyasını çalıştırmak için audio source.play yapmamız gerekiyor. Audio source'u almak için de arkadaşlar oyun başladığında çalışan, tek çalışan start fonksiyonu var. Bir defa çalışıyor bunun içerisindekiler oyun başladığında. Biz audio source tipinde bir değişken oluşturduk ve buna audio source get component ile bu audio source component'ini aldık. Audio source component'i nerede? Yani get component nasıl çalışıyor arkadaşlar? Component dediğimiz şeyler bu butonda arkadaşlar. İşte collider'ı, mesh render'ı, 3 boyutlu modeli, işte kod dosyası, audio source gibi çeşitli komponentler var arkadaşlar. Biz burada kod dosyasının olduğu objede get component kodunu çalıştırırsak get component bu objedeki komponentlere bakar. Hangi tipte aldığımızı, örneğin audio source tipinde bir komponent aradığımızda ilk bulduğu audio source komponentini alır arkadaşlar. Bu şekilde biz oyun başladığında get component audio source dediğimizde buradaki audio source komponentini almış oluyoruz. Bu audio source komponentin içerisinde bir tane müzik dosyası var zaten. Önceden ayarlanmış bir şekilde. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar audio source'u aus değişkenine aldık. Aus.play dediğimizde bu ses dosyasını çalıştırır arkadaşlar. Şu anda ben mesela şunu kaydedip size göstereceğim. Sahnede çeşitli değişiklikler yaptım. Onları da biraz sonra anlatacağım arkadaşlar. Şimdi çalışıyor mu bir bakalım hemen. Evet. Şöyle hepsinde aynı ses görüyorsunuz. Bunları kopyala yapıştırla ben farklı nesneler yerleştirdim buraya. Video koptuğu için siz göremediniz. Materyallerle yeni renkler ekledim. Burada materyal dosyaları oluşturdum. Şurada sağ tuş create materyal dosyaları oluşturdum. Bu materyal dosyalarından işte rengini değiştirdim ve bu materyal dosyalarını alıp sahnedeki objenin üstüne sürükle bırak yaparak objemin rengini değiştirdim arkadaşlar. Altta da bir plane nesnesi koydum ki daha güzel gözüksün diye. Herhangi bir işlevi yok, sadece görsellik için. Şimdi butonlarımızdan ses çıkıyor. Şöyle bir şeyi kapatalım. Oynanışı kapatalım. Kod dosyamıza bakalım. Şimdi bunlardan ses çıkıyor ama bunlar farklı farklı butonlar. Farklı farklı ses çıkması için arkadaşlar bu audio source'umuzun içerisinde pitch diye bir değer var. Pitch. Okunuşu biraz sıkıntılı ama pitch değeri burada bir kalınlığını değiştiriyor sesin arkadaşlar. Bunu denemelerimde 0 ile 2 arasında değerler verdiğimizde, özellikle 0,5'ten itibaren 2'ye kadar değerler verdiğimizde kalından inceye doğru bir geçiş yapıyor. Normali 1 değerinde. O yüzden ortadaki butonuma 1 değerini verdim. Birinci butona <laughs> şöyle verdiğim değerleri de göstereyim arkadaşlar. 0,5 değerini verdim. 0,75, 1, 1,25, 1,5 şeklinde 5 tane butonuma ayrı ayrı pitch değerleri verdim. Bunu çalıştırmak için arkadaşlar dıştan verebilmek için public tipinde, yani her yere açık bir tipte pitch değeri diye bir değişken ekledim. Başlangıç değeri 0 ama ben dışarıdan 0,5 gibi değerler verdim. Değiştirdim bunu. Float tipi, float da ondalıklı sayı demek arkadaşlar. Float tipinde olan değerler F harfiyle bitiyor. Bunu unutmayalım.
Şimdi ben pitch değerini önce audio source'un pitch değerini değiştiriyorum. Bu kod dosyası her butonda ayrı ayrı çalışıyor. Dikkat edin. Her butonun pitch değeri farklı farklı verdiğim için her buton için özel olarak çalışıyor bunlar. Pitch değerini dıştan verdiğim değerle değiştirdim ve daha sonra müzik dosyasını çalıştırdım arkadaşlar. Böyle kaydediyorum. Buraya geliyorum. Burada play tuşuna bastığımda bu şekilde arkadaşlar farklı farklı kalınlık değerleriyle farklı piyano butonları elde ettim. İşte çocuk oyunlarındaki işte şu tuşa bastım hayvan sesi, şu tuşa bastım işte araba sesi gibi çeşitli ses dosyalarını ya da oyunlardaki ses işlerini audio source kaynağından çeşitli özelliklerini kullanarak yapılabiliyor arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. İşte on mouse down'la da işte bir nesneye tıklanıp tıklanmadığını algılanabiliyor arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim. Üçüncü çekişim bunu. OBS Studio'dan kaynaklı bir kısa yollarla alakalı bir sıkıntı olduğu için. Kusura bakmayın. Biraz parçalı şekilde oldu. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız olursa aşağıda yorum kısmında bekleriz. Diğer kanallarımızı da takip edebilirsiniz. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Instagram'ımız, Telegram'ımız var. Bunları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.